Amerika Birleşik Devletleri tarihinde buna benzer gizemli bir kaybolma vakası yaşandığı söylenir. O yıl, keşfetme tutkusu olan 4 üniversite öğrencisi, Malibu Kanyonu ve Kare 39, N'deki bir mağarayı birlikte keşfetmişlerdi. O zamandan beri, dördü de dünyadan silinmiş gibiydi. Polis, dörtlünün yerini bulmak için büyük bir ekip seferber etse de, ortaya çıktıkları son yerde sadece bir video kamera ve bir hafıza kartı bulabilmişti. Polis soruşturmasına göre, bu alan, yerel su kütlelerinin kutsal törenler düzenlediği ve aynı zamanda yerli kabilenin toplu mezarının bulunduğu bir yer. Ancak kayıp dört öğrenci hiçbir şey bilmiyordu. Gezgin ruh, keşfetme ve araştırma tutkusuyla buraya geldi. Çok kısa bir süre sonra, mağara girişinde tuhaf çizimler bulunan bir mağara keşfettiler. Bu tekerlek benzeri şekiller genellikle öteki dünyaya açılan kapıyı temsil etmek için kullanılır. Çünkü bu mağaranın gücüyle şekillenen bu yerin yerlileri, yaşam ve ölüm dünyası arasında gidip gelebileceklerine inanıyor. Tam burada, bu nedenle, yerliler burayı en kutsal yerlerden biri olarak görüyor. Kısa bir film ve kayıttan sonra öğrenci grubu ayrıldı. Şimdiki öncelik, kamp kuracak bir yer bulmaktı. Ancak işler yolunda gitmiyordu. Gruptaki kaybolanlar sırt çantalarını karıştırıp biraz yiyecek buldular. Gerçi bu şey dışkı gibi kokuyordu. Ama yediğinde tuhaf bir şekilde çekici hissetti. Ancak kısa süre sonra kertenkelelerin vücutlarında ciddi ve rahatsız edici reaksiyonlar başladı. Yediği şeyin halüsinojenik mantarlar içerdiği ortaya çıktı. Gece çökerken kertenkelelerin durumu kötüleşti. Panikledi ve ağaçta çok korkutucu bir şey olduğunu, bunun bir halüsinasyon mu yoksa gerçek mi olduğunu bilmediğini söyledi. Ancak diğer üçü etrafa baktılar ama hiçbir şey göremediler. Ancak soruşturma ekibi daha sonra her kareyi incelerken kameraları gerçekten de hayalet gibi görünen bir şeyin birkaç karesini yakalamıştı. Görünüşe göre bunu sadece Carlos Lot görebiliyordu. Çok geçmeden Carlos Lost, eşyalarını toplayıp bu cehennemi hemen terk etmekte ısrar etti. Herkesin halüsinojenik mantarların etkisi olduğunu söylemesine rağmen, bu korkunç sahnenin kendi gözleriyle gördüğünü bilmesine rağmen, yine de tekrar söylemek zorundaydı. Gitmek istese bile, şimdi zamanı değildi. Çünkü gecenin bir yarısı uçsuz bucaksız bir kanyonda koşturmak, ölümü aramak gibiydi. Bu yüzden grup, geceyi atlatmak için biraz odun toplamaya karar verdi. Ancak daha sonra gördükleri, herkesin özgüvenini sarstı. Böylesine ıssız ve ıssız bir yerde, çok sayıda insan kemiği vardı. İnsanları bu kadar kemiren bir şey kesinlikle iyi bir şey değildi. Amerika geldiğinde, grup hemen kampa geri döndü ve hemen ayrılmaya karar verdi. Ancak geri döndüklerinde, orada, hala çok zayıf olan kayıp hayvanların artık ortadan kaybolduğunu keşfettiler. Bir süre etrafta dolaştılar ve sonunda gündüz girdikleri mağarayı buldular. Geceleri mağara karanlık ve soğuktu. Canlılar için hiç uygun bir yer değildi. Kayıplar sırtlarını birbirlerine dönmüş, uçurumdaki tuhaf çizimlere bakıyorlardı. Grubun dikkati artık kayıplara odaklanmıştı. Kimse kameranın tuhaf bir manyetik alan tarafından rahatsız edildiğini, tuhaf bir ses duyana kadar fark etmemişti.
Öğrenci grubunun video kaydı burada aniden durdu. İlk araştırmacılar, büyük olasılıkla mağarada meydana gelen bir heyelan sonucu ezildiklerini ve cesetlerinin leopar veya çakal gibi vahşi hayvanlar tarafından götürüldüğünü düşündüler. Aslında yetkililer, özel bir soruşturma ekibi gelene kadar öğrenci grubuna gerçekte ne olduğunu bilmiyorlardı. Analiz ettiler ve öğrenci grubunun mağaraya ilk adım attığı andan itibaren videodaki görüntülerin video titremeye başlamıştı. Bu genellikle doğaüstü bir varlığın işaretidir. Ve kaset kesilmeden hemen önce, soruşturma ekibi kayıpların başlarının hemen üzerinde doğaüstü bir varlığın bulunduğuna inanıyordu. Ruhların varlığına dair varsayımda bulunduktan sonra, artık tek yapmaları gereken mağaraya geri dönüp teorilerini kanıtlamaktı. Bu yüzden ekip, çocukların kaybolduğu mağaraya doğru koşmaktan çekinmedi. Ancak bu mağara daha büyüktü. Hayal güçlerini çok zorladı. Sırayla geçen bir gecenin ardından hiçbir işaret bulamadılar. Ancak düzinelerce farklı işaret ve sembol buldular. Çok fazla deneyimleri olmasına rağmen, grup bu garip izleri ilk kez görüyordu. Bu yüzden ikinci gün, doğaüstü güçlerle temas kurma fırsatı arayarak bir ruh çağırma ritüeli düzenlemeyi planladılar. Bu, doğaüstü varlıkların doğrudan iletişim kurmasını sağlayan bir ruh kutusu. İnsanlar gerçek zamanlı yaşıyor. Çağırma işlemi sırasında, herhangi bir ruh yaklaşırsa, cihaz aniden aydınlanıyor. Son olarak, etrafa sensörlü kameralardan oluşan bir halka yerleştirdiler. Böylece garip görüntüleri hızlıca seçebiliyorlar. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra, tüm ekip hemen ritüele başladı. Dört çocuk buraya geldi ve onlardan hiç haber alamadı. Burada. Asle bir dizi soru sorduktan sonra, cihaz gerçekten de net bir tepki verdi. Sadece onlara tek bir kelime bile söylemek istemiyor gibiydi. VGT, VGT, durumun ilerlemediğini gören grup, devam etmeye karar verdi. Isınmak için birlikte biraz şarap içtiler ve ardından uyumak için çadırlarına döndüler. Ancak gece, soruşturma şok edici bir keşifte bulundu. Jessica, orijinal kasetin verilerini geri yüklemek için özel bir yazılım kullanmıştı. Bu sayede korkunç bir gerçeği keşfettiler. Jessica videoyu sürekli olarak geriye doğru oynattığında, orijinal videodaki kaybolan kişinin korkunç görünümlü bir canavara dönüştüğünü fark ettiler. Sahneyi görünce, hey, herkes Skinquaker yaratığını düşündü. Antik kitaplara göre, bu Skinquaker yalnızca çağrıldığında ortaya çıkar. İstekli insanların veya iradeleri kararsız konakların bedenlerini istila edebilirlerdi. İnsan bedeninin kabuğuna girdiklerinde, o formu ele geçirebilirlerdi. Ve Skinquaker ve Kare 39'lar, yani bedenlerinin zayıflamasına ve iradelerinin belirsizleşmesine yol açan psikedelik mantarlar yiyen insanlar, Skinquaker ve Kare 39'lar tarafından konakçı olarak kesinlikle seçilmişlerdi.
Dostlar. Yoldaşlar tehlikenin yaklaştığını fark ettiler ama çok geçti. Gözlerinin önünde, Cater adlı siyah arkadaş havaya kaldırıldı. Bu korkunç sahneye tanık olan hayatta kalan iki kişi, kaçmış olmalarına rağmen, arkadaşlarının hala hayatta olup olmadığını görmek için geri dönmeye karar verdiler. Mevcut soruşturma ekibinin gergin ve belirsiz bakışları altında, videodaki iki öğrenci cesurca ölümle dolu o mağaraya geri döndüler. Gördükleri şey Skinmer ve Kare 39, IN tuhaf hobisi değil, ölülerin ruhlarını nasıl yuttuğuydu. Amacı, bu insanların öbür dünyadan intikam almasını engellemekti. Bu sahneyi kendi gözleriyle gören ikisi de artık bu cehennemi terk etmeye kararlıydı. Ama içimden bir ses her şey için çok geç olduğunu söylüyor. Çığlıkları yavaş yavaş azaldı. Geride sadece mağaranın derinliklerine kadar uzanan bir kan izi bıraktı. İzin sonunda iki arkadaşının soğuk cesetleri vardı. Kabul edelim. Kameraman hala biraz ahmak. Arkadaşının tam önünde öldüğünü görmeseydi, kaçmayı reddederdi. Ve kasetin sonunda, deri onu yakaladı. Günümüze dönersek, en önemli şey, videoyu izledikten sonra, soruşturma ekibindeki 4 kişinin de bu mağarayı bir an önce terk etmeleri gerektiğini düşünmeleriydi. Çünkü dün geceki çağırma ritüelinde, o derici ve Kare 39'yi çağırmış olmaları çok muhtemeldi. Bedenleri zayıflamamış olsa da, iletişim ritüelini gönüllü olarak gerçekleştirmişlerdi. Bu yüzden grubun artık kaçması için doğru zaman olabilirdi. Ama şu anda, felaket geldi. Aniden ölçüm cihazları yanıp sönmeye başladı ve yaklaşan bir şeyin sinyalini verdi. Aynı anda, çevredeki karanlık aniden söndü. Sensörlü kameralar sürekli fotoğraf çekiyordu. Kimliği belirsiz yaratık gerçekten ortaya çıktığında, soruşturma ekibinin tüm üyeleri ter içinde kalmıştı. Aslı o kadar korkmuştu ki çadıra saklandı. Ama bir saniye sonra, VGT, VGT, bunun üzerine Ko, L ve Kare 39'nin kaybolduğu yöne doğru tereddüt etmeden koşarak hemen çadıra döndü. İşler bu noktaya gelince Jessica ve Jack de ışık çubuklarını alıp mağaranın derinliklerine doğru takip ettiler. Kısa süre sonra, ellerindeki termal kamera bir insan figürü tespit etti. Neyse ki Ashley ve Kare 39'di. İkisi de rahat bir nefes aldı. Bu arada Cater ve Kare 39, IN kaderi o kadar da şanslı değildi.
Şeytanın fısıltıları derin ve karanlık mağarada yankılanıyordu. Geriye kalan üç kişi, takım arkadaşlarının tehlikede olabileceğini biliyordu. Yol ayrımında duran, ışıklı çubukları tutan iki kız birlikte yürümeye karar verirken, Rap termal kamerayı tutarak ters yöne doğru yürüdü. Ancak kısa bir süre sonra termal kamera garip bir figür taradı. Rap ışıklı çubuğu çıkarır çıkarmaz, Caterpillar olup olmadığını görmek için daha yakından bakmaya karar verdi. Kahretsin. Hayır. Zaç kaçmayı başarsa da, garip bir şekilde kamplarına geri döndü. Daha da korkutucu olanı, termal kamera ekranının duvardaki her el izinin hala sıcak olduğunu göstermesiydi. Zaç hala ne olduğunu merak ederken, Skinver sessizce hemen arkasında belirmişti. Aynı anda Jessica ve Ashley de bir odaya girip bir şekilde geri koştular. Kampın etrafındaki sensörlü kameraların sürekli çalıştığını görünce dehşete düştüler. Bu, önlerinde hareket eden bir şey olduğunu kanıtlıyordu. Vlad Flashing ve Kare 39, in kameradaki yanıp sönen ışığında garip bir figür belirip kayboldu. Jessica, Carter olduğunu düşünerek yaklaşmaya devam etti. Jessica tam ölmek üzereyken, cebinden hançeri çıkarıp deri deliciyi bıçakladı. Bıçaklama oldukça ölümcül görünüyordu ve delicinin acı içinde kıvranmasına neden oldu. Bir süre sonra, iz bırakmadan aniden kayboldu. Arkadaşı Carter ve Kare 39, IN hiçbir yaşam belirtisi göstermediğini gören Jessica, Ashley ve Kare 39, IN mağaradan çıkmasına yardım etmeye çalıştı. Ama garip bir şekilde, hangi yöne giderlerse gitsinler, sonunda ilk kampa geri döneceklerdi. Ashley ve Kare 39, IN vücudu, daha önce Skinquaker tarafından saldırıya uğradıktan sonra aşırı derecede zayıflamıştı. Jessica, geceyi sabaha kadar geçirebilmeyi umarak neredeyse umutsuzluğa kapılmıştı. Ancak sonuç beklediği gibi olmadı.
Ve soruşturma ekibinden dördü hayatta kalamadı.